Bunu Hakimiyeti Milliye değil, İstiklal Marşı Komisyonu'na vereceğim.
Öyleyse Üstad beş yüz lirayı kazanacağımıza yemin edebilirim.
beş yüz lira mı? Onu almayacağıma seni temin ederim. Ancak bugünleri en iyi ben ifadelendirmek istiyorum. Bilemezsin bunun için içimde ne büyük bir istek var. Ben kalkayım. Hikmet Bey'e selamlarımı iletirsiniz.
Tamam efendim.
Mehmet Akif İstiklal Marşı için böyle derin bir uğraş verirken Mehmetçik de İstiklal Savaşı'nda zorlu bir uğraş vermekteydi. Yunanlılar Bursa ve Uşak mıntıkalarından Eskişehir ve Afyon istikametlerine altı Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de ileri harekata geçtiler. Yunan harekatı üç koldan ilerleyerek İnönü önünde birleşiyordu. Yunanlılar üç günlük yürüyüşten sonra dokuz Ocak günü İnönü mevzilerinin önüne gelmişlerdi. Asıl savaş on Ocak günü sabah saat altı otuzda Yunanlıların taarruza geçmesiyle başladı. Saldırısı kırılan düşmana karşı savaş on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de kazanıldı. Savaşın İnönü bölgesinde yapılması bir tesadüf değildi. İnönü savaşlarının zamanını Yunanlılar fakat savaş alanını Türkler seçmişlerdi. Türk ordusunun savunma planına göre Bursa ve Kocaeli yönünden gelecek bir düşman taarruzu İnönü'de karşılanacaktı. on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de o güne kadar fazla kayıp vermiş ve çok hırpalanmış olan düşman daha fazla ilerlemeye kendisinde kudret göremeyerek tekrar Bursa civarındaki eski mevzilerine çekilmek zorunda kaldı. Böylece dinamik bir sevk ve idare sistemiyle düşmanın iki misli kuvvetlerine karşı zayıf kuvvetlerle yoğun bir savunma yapılmış ve düşman ordusu üç gün içinde yenilerek geri çekilmeye mecbur bırakılmıştı. İstiklal Marşı böyle bir ortamda yazıldı.
Üstad yok mu?
Şşş, biraz yavaş. İçeride yazıyor galiba. Demin bir ara dışarı çıktı. Beni gördü, tekrar içeri girdi.
Allah kolaylık versin.
Amin. Yeni havadisler var mı Hasan Basri Bey?
Dün gece kaledeki nöbetçiler sabaha karşı top sesleri duyduklarını söylemişler. Nasıl, duyuyor musun?
Evet. Sivrihisar tarafından da rahatlıkla duyulabiliyormuş. Geceleyin de kızıllığı görülüyormuş.
Dünkü celsede başkentin Kayseri'ye taşınması konusu görüşüldü. Hatta Kayseri valisine tel bile çekildi. Hükümet konağı için bir yer bulsun diye.
Allah o günleri göstermesin. Ne diyelim?
Ama hazırlıklı olmak lazım. Kötü havadislere alıştık. Daha kötülerini hazırlamalıyız kendimizi.
Bir şeyler götürsem mi acaba? Saatlerdir ağzıma tek lokma bir şey koymadım.
Uyuyakalmış bu çocuk da. Lamba da sönmek üzere. Unutmadan şunu yazmalıyım. İyi ama kalem nerede? Allah Allah. Nereye gitti bu kalem? Duvara kazıyım bari.
Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Aziz Allah'a şefaat ya Resulallah. Nasıl oluyor acaba? Bitmeden de kimseye göstermeye cesaret edemiyorum ki.
Siz uyanmışsınız bile. Ben az kalsın uyuyakalacaktım.
Ben daha uyumadım ki.
Nasıl? Hiç mi uyumadınız?
Yatağa girmedim ki uyuyayım. Sadece biraz içim geçmiş şuracıkta o kadar.
Nasıl gidiyor? Bitirebildiniz mi bari?
Bitmek üzere. Hadi gidip abdest alalım.
İstiklal Marşı bitmek üzeredir artık. Sadece ufak tefek düzeltmeler kalmıştır. Yıllardır Türk milletinin safahat şairi olarak bildiği Mehmet Akif'in bu unvanı unutulmuş, Anadolu'yu karış karış gezip halkı aydınlatmaya çalıştığı günlerde vatan şairi olmuştu. Şimdi ise daha önceki unvanlarının hepsini unutturacak yeni bir unvan almak üzereydi. İstiklal Marşı şairi.
Günaydın efendim.
Günaydın.
İstiklal Marşı'nı bitirdiniz herhalde.
Bitti sayılır.
Ama kendi tarzında yazılmış tek şiir. Çok hoşuma gitti. Ezberledim.
Sevindim.
Kendi tarzında da yazılmış tek şiir. Belki sadece Namık Kemal'in Hürriyet gazetesiyle mukayese edilebilir.
Onunla kıyaslamak istemem. Namık Kemal daha gür, daha erkek bir ses bence.
Daha gür olabilir. Ama İstiklal Marşı daha derin, daha hisli bir şiir.
Sen beni sevdiğin için böyle bulmuş olabilirsin. Bakalım halk ne diyecek. Şiirin asıl sahibi onlar.
En çok hangi tarafını beğendiniz biliyor musunuz?
Sen beğenecek pek çok taraf bulmuşsundur.
İçinde yaşadığımız anlar çok kötü. Her dakika ümitsizliğimizi artacak sebeplerle dolu. Düşman köyümüzde, kentimizde. Ölüm, yangın falan ortalıklarda kol geziyor. Siz doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı diyebiliyorsunuz.
O kadar da değil. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın diyebiliyorum değil mi? Bu iyimserlik, bu ümit için bir sebep var. Şunu unutma Eşref Edip. Bu şiir sadece bugünler için yazılmadı. Yarının Türkiye'sindeki çocuklarımız, torunlarımız bugünleri acılı insanların ümitsiz günleri olarak hatırlamamalı. Aksine onlar öldüler ama inanarak öldüler demeliler.
Hakkınız var.
Peki ya bugünün insanı? Düşmanla burun buruna yaşayan, canı, malı, namusu tehlikede olan, onların morale ihtiyacı yok mu?
Peki ya cephedeki asker? Her an ümitle beklemesin mi yeni günü, yeni şafağı?
Ben size bir çay yapayım mı?
Gerek yok. Zaten vakit epeyce oldu. Hadi yavaş yavaş meclise doğru yol alalım.
Mehmet Akif yakın dostu Baytar Şefik Bey'den emanet aldığı paltoyu giyer ve meclise doğru yollanırlar. Eşref Edip onun İstiklal Marşı'nın yazıldığı günlerde maddi bakımdan bir hayli sıkıntı içinde olduğunu söyler. Hatta paltosu olmadığı için Ankara'nın soğuğunda ceketle gezer, çok soğuk günlerde ise bugün yaptığı gibi arkadaşının paltosunu ödünç alırmış. Mehmet Akif'in aslında verilecek olan beş yüz liralık ödüle çok ihtiyacı vardı. Ama o bu konuda çok hassastı. En büyük korkusu para için yazdığının zannedilmesiydi. Şefik Bey bir gün, Akif Bey, şu mükafatı reddetmeyip de bir muşamba yahut palto alsaydınız daha iyi olmaz mıydı diyecek olmuş. Eşref Edip diyor ki, hiddetinden ne hallere girdiğini görmeliydiniz. Böyle söylediği için tam iki ay Şefik Bey'le konuşmamış.
bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Meclisin ikinci çalışma yılının açılışı. Toplantıya Mustafa Kemal Paşa başkanlık edecek. İstiklal mücadelesinin tarihi günlerinden biridir. İnönü Savaşı'nda daha sonra kendisi de İnönü soyadını alacak olan Albay İsmet Bey komutasındaki Türk kuvvetleri Batı cephesindeki ilk zaferimizi kazanarak Yunan ordusunu bozguna uğratmıştı. Bu zafer aynı zamanda Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçişin de başlangıcı sayılır. İsmet Bey bundan sonra meclise Paşa unvanıyla gelmeye başlayacaktır. Çünkü zaferden sonra generalliğe terfi ettirilmiştir. Aynı zamanda bugün İstiklal Marşı ilk defa meclis kürsüsünden okunacaktır. Marş daha önce on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de Hakimiyeti Milliye ve Sebilürreşat'ta yayınlanmış ve halkın büyük beğenisini toplamıştı. Ancak son kararı meclis verecekti. Tüm bu şartlar içinde Mustafa Kemal Paşa açılış konuşmasına başladı. Mütarekeden sonraki vahim vaziyeti kısaca anlattıktan sonra bugün her cephede muzafferane harbeden ve vatan müdafasının ne demek olduğunu gayet iyi bilen ordularımız bulunduğunu söyler ve devam eder.
Bu ordular sayesinde Şark'ta Ermenistan muzafferiyetini kazandı ve Garp'ta Yunanları mağlup etti. Şark ordumuzun etkili hareketi sayesinde Kars, Ardahan ve Artvin'i tekrar ele geçirmeye muvaffak oldu. Ordularımız memleketi müdafaa ve istiklali tamamını muhafaza kuvvetini göstermiş ve ispatlamış bulunuyorlar.
İnşallah pek uzak olmayan bir gelecekte hayat ve kesin istiklalimizi temin edecek olan kahraman ordularımızın kumandanlarıyla subay ve neferlerine ve kemali şan ve şerefle milli müdafaya fiilen katılan halkımıza ve bilhassa vatanlarının müdafasında müstesna kahramanlıklar gösteren Gazi Ayıntap halkına ve umumiyetle halkının başında resmi vazifelerini vatanperver bir şekilde ve fedakarca yapmakta bulunan hükümet memurlarına, bütün hükü milletin ve Yüce Meclisimizin hislerine tercüman olarak minnetlerimi sunmayı görev bilirim. Düşmanların aşağı yukarı bir senelik gayretlerine rağmen neticede bugün Sevr Antlaşması hükümleri artık geçerli değildir. Artık yeis, karamsarlık günleri çok arkada kaldı. Memlekete kurtuluş ve hakikat yolunu işaret etmiş ve bütün milleti kendi istiklal bayrağı altında toplamış olan Yüce Meclisimiz ikinci çalışma yılına girerken ben ufkumuzda belirmeye başlayan ışıkların bu kadar felaket görmüş olan bedbaht vatanımızda bir hayırlı sabah işaret olması için dua ediyorum. Aziz milletvekilleri, şimdi zaferle ilgili bilgileri bizzat vermesi için İsmet Paşa'yı kürsüye davet ediyorum.
Aziz milletvekilleri, sizlere cephelerden müjdeli haberler getiriyorum. Yunan ordusu İnönü önderliğinde ağır bir mağlubiyet aldı. Her ne kadar Yunanlar bunun bir zafer olmadığını ve yenilmediklerini söyleyip bu yolda propaganda yapsalar da ordumuzun bu zaferi tüm dünyanın dikkatini çekmiş ve birliğimizi düşünenleri büyük hayal kırıklığına uğratmıştır. Yunan ordusunun artık Sevr Antlaşması'nı uygulattıracak gücü kalmamıştır ve telaşa düşmüştür. Bugün temsilcilerimiz Londra'da. Ordularımız cephelerde olduğu halde müzakereye girmişlerdir. Cephelerimiz vardır. Müdafaa ediyoruz ve müdafaa edeceğiz. İnşallah ordularımız milletine ve tarihine karşı hiçbir milletin ordusuyla kıyaslanmayacak kadar ağır vazifelerini yüz, yüz akıyla yapacaklardır.
Efendim, biliyorsunuz Yüce Meclisimizin bir İstiklal Marşı yazılmasıyla ilgili açtığı bir yarışma vardı. Bu konuyla ilgili iki tane önerge var. Hamdullah Suphi Bey ve Hasan Basri Bey İstiklal Marşı'nı kürsüden okunmasını istiyorlar.
Hangi İstiklal Marşı? Basri Bey söylerlerse.
Daha kabul edilmedi efendim. İstiklal Marşı'nı seçecek bir kurul oluşturulacaktı.
Maarif vekaletince elli tanesi seçilmiş. Bunlardan biri okunsun.
Maarif vekaletinde seçilmiş şiirlerden birinin okunması uygun görülüyor.
Hamdullah Suphi Bey, Hasan Basri Bey hangisini isterlerse okusunlar.
Efendim, Basri Bey'in bu teklifini kabul buyuranlar lütfen ellerini kaldırsınlar. Kabul edilmiştir. Hamdullah, Hamdullah Suphi Bey, buyurun lütfen.
Arkadaşlar, hatırlarsınız Maarif Vekaleti bir milli marş yazılması için şairlerimize başvurmuştu. Birçok şiir geldi. Ancak biz aralarından en fazla en fazla vasfı haiz görüp yedi tanesini ayırdık.
İsimleri nedir efendim?
Ayrıca arz edecektir. Yalnız vekalet yapmış olduğu araştırmada fevkalade bir şiir arama gereksinimi hissettiği için ben şahsen Mehmet Akif Beyefendi'ye müracaat ettim. Kendilerine bize bir şiir göndermelerini istedim. Fakat kendileri çok asil bir endişeyle tereddüt gösterdiler. Hepiniz bilirsiniz ki bu İstiklal Marşı için bir ikramiye vaat edilmiştir. Fakat bunu kendi adlarına almak istemediklerini, bundan çekindiklerini açıkladılar. Ben de kendisine gereken ilanı yaparım ve gereken tedbirleri alırız dedim. Bu şartlar altında şairimiz bize fevkalade nefis bir şiir gönderdiler. Diğer altı şiirle birlikte görüşlerinizi sunacağız. Seçim size aittir. Ben kendi adıma oyumu açıklıyorum. Bence Mehmet Akif Bey'in şiiri işlerinin en güzeli. Fakat sizin seçiminiz hususunda bir şey diyecek değilim. Şimdi Mehmet Akif Bey'in gönderdiği ve kahraman ordumuza ithaf ettiği eşsiz şiiri okuyorum. İstiklal Marşı, kahraman ordumuza. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
O gün İstiklal Marşı alkışlarla kesilerek okunurken Akif mahcubiyetinden ne yapacağını bilemedi. Başını ellerinin arasına almış, adeta sırasına gömülüp kaybolmuştu. İstiklal Marşı'nın resmen milli marş olarak kabulü ise on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihli meclis oturumunda gerçekleşti. O gün müzakereler neticesinde İstiklal Marşı kürsüden üç defa okunmuştu. Ancak mebuslar doymamış, bir defa daha okunmasını istiyorlardı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Arkadaşlar, Mehmet Akif Bey'in şiirinin resmi milli marş olarak kabul edilmesini öngören onlarca önerge geldi. R'ye koyuyorum. İstiklal Marşı'nın milli marş olarak kabul edilmesini isteyenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Kırşehir Mebusu Müfit Bey'in İstiklal Marşı'nı tekrar kürsüden okunmasını öngören bir önergesi var. R'ye koyuyoruz. Kabul edenler kabul edilmiştir. Yalnız muhterem meclisimiz bu marşı resmi bir milli marş olarak kabul ettiğinden ayakta dinlememiz icap eder. Buyurunuz efendiler. Şu anda meclisimizin çalışmalarını dinleyen izleyiciler ve seyirciler de kürsüde.
İstiklal Marşı, kahraman ordumuza. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bu İstiklal Marşı'nın resmi marş olarak ilk terennümü ve ayakta dinlenişiydi. Fakat o sırada Akif mecliste yoktu. Çünkü mahcubiyetinden fazla kalamamış, sessizce bir gölge gibi çıkıp gitmişti. İstiklal Marşı resmen kabul edildikten sonra Akif müsabaka birincisine verilecek olan beş yüz lirayı almış ve Darül Mesai adlı fakir Müslüman kadınlara ve çocuklara çeşitli işler öğreterek yoksulluklarına son vermek gayesiyle kurulmuş olan bir hayır kurumuna armağan etmiştir. Yine soğuk Ankara kışlarında ceketle gezmeye devam eden Akif'in seciyesi bu parayı kendi ihtiyaçları için almaya müsait değildi. Akif sadece mükafatı değil, İstiklal Marşı'nı da Türk milletine armağan etmiş, bunun için safahatını almamıştır.
O günler ne samimi, ne heyecan verici günlerdi. Kurtuluş dakikalarının beklendiği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletindir. Benim milletime karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Sayın Valim, programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.
Sen çek. Sen çek.
Çekiyorum abi, çek çek.
Abi ben şu şeyleri de çekeyim ya. Son dişleri. Hatıra olarak saklarlar. Çocuklara veririz, birer tane dağıtırız ha.
Gençler şöyle toplanın yukarıya. Yukarı toplanın.
<clears throat>
Yerde kimse kalmadı. Teşekkürler.